Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Minecraft Survival Mod oynuyoruz. Abi, saniye. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Minecraft Survival Mod oynuyoruz. İlk önce şöyle odunlarımızı toplayalım. Şimdi şöyle atalım şuraya. <clears throat> Şöyle odunları kıralım. Bir saniye arkadaşlar, müziği kısayım ben. Ana sesi kapatayım, müzik. Ya müziği kapatalım, ana ses açık kalsın, şöyle 35 falan iyidir. Lan ne oldu öyle? Evet, bu kadar odun yeter.
Bunları şöyle toplayalım. Şu kadar yeter. Al sana. Ya yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar kıralım şunu. İlk önce kılıç yapalım arkadaşlar. Yo bir saniye. Bir saniye lan, kılıç yapmayı unuttum. Dur şöyle yapılıyordu. Şunu çıkar, şunu şöyle. Heh, tamam. Kılıç yapalım ilk önce arkadaşlar. Sonra kürek yapalım. Ve şöyle. Yok lan, yanlışlıkla kılıç yaptım sanıyorum. Evet. Şöyle çapamızı yapalım bir kere arkadaşlar. Çapa dedim. <laughs> Kazma arkadaşlar, pardon, çapa dedim yanlışlıkla. Ah bir saniye. Şimdi gerçekten şöyle bir çapamızı yapalım. Gerçi çapa ne işe yarayacak ama. Bir saniye. Şöyle baltamızı yapalım. Tamam. Şimdi ağaç kesmeye devam edelim arkadaşlar. İskelet mi var orada? Arkadaşlar bir yerden iskelet sesi geliyor ama. Arkadaşlar ciddiyim, bir yerden iskelet sesi geliyor. Neyse biz devam edelim. Sesi siz de duyuyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten sanki bir yerde iskelet var. Gerçi akşam değil, zombiler yok ama iskelet sesi gibi bir şey var arkadaşlar. Belki şunlardan da geliyor olabilir.
Şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi, kazmayla kazalım şuraları arkadaşlar. Şöyle şöyle kazalım. Ana! Buradaymış lan, ben de nereden geldi diyorum. Lan kılıcı alamadım. Lan kılıcı alamadım. Kılıcı alamadım. Kılıcı alamadım. Allah belanı vermesin. Ödüm patladı, ödüm patladı. Lan geberecek misin sen kardeşim? Kardeşim geberecek misin sen? Gebermeyecekmiş. Ağzına sıçtım senin oğlum, bekle sen. Ağzına sıçtım senin, bekle. Bekle, senin ağzına sıçtım. Gerizekalı ya. Her şeyim bitti lan zaten. Heh. Daha az, şimdi yerine toparladık. Öyle taşları alalım. Ah, taşları attım. Mal ya. Ama arkadaşlar ben duydum demiştim. Demek ki bundan geliyormuş. Bu maldan geliyormuş bu ses. Şunların ne olduklarını bilmiyorum ama alıyorum öyle. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız, sıkıntı orada. Şöyle yapacağız o zaman. Şuraya da kıracağız ha şöyle. Lan düştüm. Ey ağzına. Sonra şöyle atla. Şöyle çık. Tamam. Sonra şöyle kadar ya. Şimdi Crafting table, ay şey table'ı nasıl yapılıyordu acaba? Heh. Aha, fırın yaptık. Fırın var bizde. Fırın tamamdır. Şöyle mi yapılıyordu diyeceğim ama evet, böyle yapılıyormuş. Tamam, bunu da al. Ben alamıyorum sana ya. Şimdi fırın var bizde. Fırın olması iyi oldu. Tabii bizim acilen bir ev yapmamız lazım. İlk önce şunları bırak bakayım. Nasıl yapılıyordu la o? Şöyle miydi? Abi bununla değildi ya. Bununla değildi abi ya. Şununla mıydı? Evet, bununla, evet. Kazmamızı alalım. Şöyle şöyle. Şöyle kılıcımızı alalım. Gerisini hep şöyle koyalım. Ah. Şöyle gerisine koyalım. Yeni tarifeler açılmış. Geliştirebilir miyiz ki? Ama kömür lazım onun için. Kömürü de nereden bulacağız? Sıkıntı orada ya. Neyse. Şimdilik biz bir yolumuza devam edelim. Geliştirme yapacağımız şeyleri alalım da. Şöyle şöyle kıralım. Bayağı bir aldık herhalde, değil mi? Evet, bayağı bir almışız. Da sıkıntı değil. Sıkıntı biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz. Zaten şeylerimiz gidiyor. Ya sen de bir gelme abicim ya. Koy şunu şunu.
Ne yiyeceğiz biz şimdi? Sıkıntı orada. O ne lan oradakiler? Oo, şans ağaç buldum. At eti kötü diyorlar ama biz yememiz lazım. Deri bulduk. Ha, sadece deri mi bulduk ya? Yiyecek hiçbir şey bulamadık mı? Yok, sadece deri bulduk. Neyse ama kendimize kalkan gibi bir şeyler yapabiliriz. Gel lan sen buraya. Lan gebertemedim. Lan gebertemiyorum. Ya sen de gelecek zaman mı buldun? Az yürü git ya. Biz burada at öldürmeye çalışıyoruz, sen geliyorsun ya. Lan kılıç nerede ha? Şu büyüklerden çok güzel deriler çıkıyor. Onlarla kendimize kask falan, bot vesaire yapabiliriz. 4. Birkaç daha at bulalım mı? Arkamda da. Aa, geri zekalı. Benimle sorunun ne senin ya? Lan. Aa, arkasındaki de geliyor. Gel lan, sana korkmam, gel gel. Okey, oley. Okey. Oley diyeceğim, okey dedim. Bu ne, zombi çürük et mi? Olsun neyse, canımız da var işte. Bir zombi çürük eti çıktı. İyi ya. Hiç değilse yiyecek bir şey bulduk. Ya gel gel hadi gel. Acıdım sana, gel gel. Seni de öldüreyim. Öldürmeden gitmem seni. Tamam, acımıştım zaten. Şimdi crafting table'ımızı koyalım şöyle. Buradan kılıç yapacağız şimdi. Şunu bırak. Kılıç bizim için çok değerli. Şunu alalım. Nereden geliyor? Vay şerefsiz, arkamdaymış.
Dur şu son kılıcımızın şeyini bitirelim de. Şu son kılıcımızı bitirelim de. Sanki arkadaşlar yavaştan şey olmaya başladı. Sanki arkadaşlar yavaştan sabah olmaya başladı diyeceğim. Karşıdan mal var. Arkadan saldırsak onunla... Ay şerefsiz gördü bizi. Gördün lan. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Neyse. HTS bedavadan çukur açtı bize. Ya bu ne ya? Ay ananı. Aha. Tamam bizim o zırhlı baba da geldi. Tam oldu. Zırhlı diyorum ya. İskelet babamız da geldi, tam oldu. Aha kömür. Ah düşmeseydim iyiydi. Kardeşciğim gelmeyin daha kardeşim benim, gelmeyin gelmeyin. Heh, kömür bulduk. Bu tamamdır. Bu iyi işaret. Demek ki buralarda çok güzel şeyler var. Kömür vesaire falan. Şöyle kıralım şuraları. Belki kömür çıkar. Evet çıkıyor. Ah E'ye bastım. Envanteri açtım yanlış. Da sabah olsaydı belki demir bulabilirdim ya. Bir saniye, biz şimdi ışık yapamaz mıyız? Bir saniye crafting table'ı koyalım. Bir deneyeceğim ışık yapılabiliyor mu diye. Falan şöyle işte. Ha ışık yapılıyormuş lan zaten. Alalım şöyle. Şunu şuraya alalım meşale. Tamam iyi işaret bulduk. Şimdi şu crafting table'ı alalım. Da demir yok mu hiç ya? Demir neredesin demir? Demir neredesin? Arkadaşlar bizim acilen demir bulmamız lazım.
Ya önümü göremiyorum ki ya. Bir saniye, zaten sabah oluyor. Biz bunları alalım. Biz bunları alalım. Şeye koyalım. İleriye doğru gidelim, oraya koyalım. Ah. Yerden düştüm, çok kötü ama. Ay, gördü bizi. Çık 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 çık. Çık. Gördüysen Allah belanı versin. Kardeş yazdım, ben sana ellemeyeceğim. Kardeşim benim. Güzel kardeşim, seni hiç sevdiğimi söylemiş miydim? Söylememiştim, evet. Tam bir an kazma kırıldı zannettim. Alabildiğimiz kadar kömür alalım arkadaşlar. Şimdi sabah oldu, bu malın ölmesi lazım. Sabah oldu lan, sabah niye ölmüyorsun? Evet, bu çok kötü bir fikirdi. Nerede doğduk biz şimdi? İnşallah yakın bir yerdedir. Zaten hiç bokum kalmadı. İnşallah yakın bir yerde doğmuşuzdur. Salaklık bende. Niye iskeletin yanına gidiyorsun ki? Evet. Yakın bir yerde doğmamışız. Çünkü ben burada değildim. Evet. Yakın bir yerde gerçekten doğmamışız. O zaman yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ağaç keselim. Salak gibi saldırdım ya. Ama ölmesi gerekmiyor muydu? Bu ne lan? Tavşanmış. Eğer başka bir şey olsaydı ben Minecraft Hexxit mi oynuyorum diyecek. Neyse arkadaşlar, bu eşyaları ikinci bölüm toplarız. Burada kaydedelim oyunu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.